Yarim, varlığınla mutlu ederken sessizliğinde boğuluyorum. Allah biliyor. Saçının teline ömrümü verecek iken telini esirgedim benden. Sesine kurban olacak iken sesine hasret kaldım. Hasretin ve özlemin en acısını yaşattın bana. En acısını. Bakınca görüyorum. Görüyorum ama konuşamıyorum. Dokunamıyorum. Sarılamıyorum. Koklayamıyorum saçlarını. Lanet olsun. Çünkü yoksun. Varsın ama yoksun. Ve ben ölüyorum sensizlikten. Beni öldürüyorsun. Beni öldürüyorsun. Eşek göz.